Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular ve tercihlerden sizleri haberdar etmeye devam ediyoruz. Dün bir video yayınlamıştık. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın devlet yetiştirme kurslarına ücretli öğretmenlerin de başvuracağını bildirmiştik. Başvuru sistemi açıldı. Başvuruda ne yapmamız gerekiyor? Bu konuyu sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devlet yetiştirme kurslarına nasıl başvuru yapacağız onu anlatalım. İlk olarak Google'a e-kurs diye yazıyoruz ve aratıyoruz. Karşımıza Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs modülü çıkacak. Bu modüle tıklıyoruz. Böyle bir ekranla karşılaşacağız. MEBBİS şifresi olan arkadaşlarımız MEBBİS girişine tıklayacaklar. Ücretli öğretmen arkadaşlarımız ise başvuru için ücretli öğretmen başvurusu modülüne tıklayacaklar. Tıklıyoruz. Daha sonra sisteme e-Devlet ile giriş yapmamızı isteyecek. T C kimlik numaramızı, e-Devlet şifremizi doğru bir şekilde yazıyoruz ve sisteme giriş sağlıyoruz. Sisteme giriş sağladıktan sonra burada iki bin on dokuz ve iki bin yirmi eğitim ve öğretim yılı destekleme ve yetiştirme kursları yaz dönemi iş takvimi ile ilgili bilgiler yer alıyor. Bu duyuruda bizlere neler söylüyorlar bir onlara bakalım. yedi ve dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında kurs merkezi başvurularının alınması ve il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine onaylanması, on ve on üç Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında öğretmen başvurularının alınması ve ücretli öğretmen başvurularının il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine onaylanması. Fakat şu anda sistem açık. Sistemden tercihlerinizi yapıp başvuru yapabileceksiniz. Nasıl yapmamız gerektiğinden birazdan bahsedeceğim. on dört on yedi Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında öğrenci başvurularının alınması. Eğer çevrenizde on ikinci sınıf ya da mezuna kalmış öğrencileriniz varsa öğrencilerinize bilgi verin, kursa başvurularını yapsınlar. yirmi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi günü kurs sınıflarının oluşturulması ve derslere başlanması. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi Cuma günü kursların tamamlanması olarak iş takvimi oluşturulmuş. Sol menüde kurs işlemleri var. Kurs işlemlerine tıklıyoruz. Daha sonra ücretli öğretmen işlemleri butonu karşımıza çıkacak. Buraya tıklıyoruz. Ücretli öğretmen başvurusu modülüne tıklayıp başvurumuzu yapmaya başlayacağız. Tıkladık. Daha sonra bu şekilde bilgilerimizin yer aldığı ekran karşımıza çıkacak. Buradan mail adresinizi ve telefon numaranızı doğru bir şekilde yazmanız gerekiyor. Eğer kursta öğretmen olarak görev alacaksanız büyük bir ihtimalle telefon numaranız ya da mail adresinizde size bilgi verilecektir. Burada mezuniyet bilginiz yoksa butona tıklayıp seçebileceksiniz. Ayrıca kurs vermek istediğiniz ili buraya tıklayıp seçiyorsunuz. Aynı şekilde ilçeyi seçiyorsunuz. Hangi dersi vereceksiniz dersi seçip tercihimi kaydet deyip işleminizi tamamlayacaksınız. Birden fazla ilçe seçebilirsiniz. Sistem bunu kabul ediyor.
Bu şekilde devlet yetiştirme kurslarına ücretli öğretmen olarak başvuru yapabileceksiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Etrafınızda ücretli öğretmen arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşarak onların da bilgi edinmesini sağlayabilirsiniz. Eğitim alanındaki güncel duyurulardan, başvurulardan anında haberdar olabilmek için mutlaka kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.